İMEAK Deniz Ticaret Odası kovid on dokuz salgınına yönelik yeni tedbirler aldı. Salgının yayılımının önlenmesi çerçevesinde oda tarafından düzenlenmesi planlanan müşterek meslek komiteleri toplantısı başta olmak üzere tüm toplantı, seminer, konferans ve etkinlik faaliyetleri toplum, çalışan ve üyelerin sağlığı ön planda tutularak tedbir amaçlı ertelenmiş, personelin yurt içi ve yurt dışı faaliyetlere, toplantılara katılımı iptal edilmişti. Ayrıca kamu kurum ve kuruluşlarında uygulanmaya başlanan personel çalışma esaslarına paralel olarak on altı Mart iki bin yirmi Pazartesi itibariyle de bir takım düzenlemeler gerçekleştirildi. Alınan yeni önlemler kapsamında hamileler, yasal süt izni kullananlar, engelli çalışanlar, yönetici pozisyonlarında olanlar, genel sekreter ve şube müdürleri hariç altmış yaş ve üzerindekiler, Sağlık Bakanlığı'nın belirlediği dezavantajlı gruplar, bağışıklık sorunu, kronik solunum yolları hastalığı gibi on altı yirmi üç Mart iki bin yirmi tarihleri arasında idari izinliydiler. Bu izin süresi yirmi üç yirmi yedi Mart iki bin yirmi tarihi şeklinde bir hafta daha uzatıldı. Ayrıca oda merkez, şube ve temsilciliklerde hizmetlerin aksatılmadan yürütülmesi teminiyle personel sayısı azaltılarak minimum seviyeye düşürüldü. Üyelerin ve çalışanların sağlığını korumak adına oda ile ilgili işlemlerin merkez ve şubelere gitmek zorunda kalmadan faaliyet belgesi ve üye aidat ödemeleri gibi işlemlerin online olarak mail adresi üzerinden iletişime geçilerek yapılabilmesi, gemi ödemeleri işlemi için de q b et deniz ticaret odası nokta org nokta t r mail adresine gemi formlarının gönderilerek anlaşmalı bankalar aracılığıyla ödemelerin yapılabilmesi sağlandı.